Arkadaşlar merhaba. İstatistik dersinin ilk videosuyla beraberiz. Ee, başlayalım. Öncelikle kesikli rastgele değişken ne? Arkadaşlar burada x'in alabileceği değerler sonlu veya sayılabilir sonsuzlukta ise biz burada x'e kesikli rastgele değişken diyoruz. Ama x bir aralıktaysa, yani birden çok ve her değer alabiliyorsa, örneğin üç ile beş aralığındaki bütün değerleri alabiliyorsa biz buna sürekli rastgele değişken diyoruz. Çok da önemli değildir bu tanımları bilip bilmemen. Yani ÖABT'de bu tip e, bir şey sormayacaktır sana. Başlayalım İlk sorumuza. Bir paranın üç kez atılması deneyinde bulunan yazıların sayısı kesikli rastgele değişken olmak üzere x rastgele değişkenin olasılık ve dağılım fonksiyonunu bulalım. Şimdi burayla bir giriş yapalım. Ne demek olasılık fonksiyonu, dağılım fonksiyonu? Bunları bir beraber anlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar x dediğimiz şey rastgele değişken. Yani burada yazılar kaç defa gelebilirse onları yanına yazıyorsunuz. Ben bir parayı attığımda ya yazı ya tura gelecektir, doğru mu? E, o zaman üç kez atılıyorsa bu para ya sıfır kez yazı gelecek, ya bir kez, ya iki kez, ya da hepsi yazı gelecektir. Peki üç parayı attığımızda bunu biliyoruzdur. iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz farklı durum var. Değil mi? Tüm durumumuz sekiz. Peki sıfır yazı gelmesi ne demek? Tura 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 değil mi? Yani bir bölü sekiz ihtimalle geliyor. Bu arada şuraya olasılık fonksiyonu diye ekleyelim. Yani bu yazmış olduğumuz şey olasılık fonksiyonu. Peki bir yazı gelme ihtimalleri neler? Ne? Diyelim Y T T, sonra T Y T ve T Y Y gelecektir. Yani üç bölü sekiz ihtimalle bir tane yazımız var. Şimdi iki yazı gelme ihtimallerini yazalım. Y Y T, Y T Y ve T Y Y. Burayı tekrar permütasyondan da yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz üç faktöriyel bölü iki faktöriyel. Ama oralara girmiyorum şu anda. Yani yine üç ihtimalimiz var. üç bölü sekiz oldu. Ee, üçünün de yazı gelme ihtimali ne olur o zaman? bir bölü sekiz değil mi? Yazı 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 tek bir alternatifimiz var. Şimdi burada şöyle bir şey dikkat edin. Hani hata yaptım mı yapmadım mı şuradan kontrol et. Bu ihtimallerin hepsini topladığında bir yapması gerekiyor. Topla altı, sekiz bölü sekiz, problemimiz yok. Sonra dağılım fonksiyonumuzu yazıyoruz. Bu bizim olasılık fonksiyonumuz. Küçük f'le gösterdiğimiz ve bu işlerin olma durumlarıydı. Dağılım fonksiyonu büyük fx'e gösteriyoruz. Ve anlamı şu. O ihtimale kadar ki ve altında kalan adamların toplamı. Ne demek istiyoruz? Yani sıfır dediğimiz şey yine bir bölü sekiz. Evet, sıfır kez yazı gelme ihtimali. Bir kez yazı gelme ihtimali dediği zaman, yani f'te bir büyük biri yazdığımız zaman dağılım fonksiyonunda sıfır ve biri al- alıyoruz.
Altında kalan adamla toplayarak devam ediyoruz. Ne olacaktır? üç bölü sekizde bir bölü sekizi topladım. dört bölü sekiz. E, iki dediğimiz zaman iki ve altında kalan adamları topluyoruz. Ne yapıyoruz? yedi bölü sekiz. E, buradaki adamların altındakileri topladığımızda da zaten tüm ihtimalleri hesaplamış oluyoruz ve böylece bir yazmış oluyoruz. Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir zar atılıyor. Üst yüze gelen sayılar ilk rastgele değişkenini verdiğine göre, ilk değil x rastgele değişkenini verdiğine göre P x eşittir üçü sormuş bize. Şimdi önce hemen tablomuzu çizelim. X şöyle yazalım ve olasılık fonksiyonumuz fx. Şimdi burada x dediğimiz durumlar ne olabilir? Bir zar attığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zarın bir gelme ihtimali bir bölü altı. iki gelme ihtimali de bir bölü altı. Bütün ihtimaller bir bölü altı. Yani buradaki bu olasılık çok sert ve zor bir olasılık verilmiyor genelde. Ee, yani ne atılır? İşte iki tane zarı atabilirsin veya üç tane parayı atar. Yazı gelme ihtimallerini yazarsın. Tura gelme ihtimali. Yani buradaki ihtimaller seni çok zorlayacak şeyler olmayacaktır. O yüzden ana mantığı kavrarsan bu tip soruların hepsini çözebilirsin. Şimdi P x eşittir üç ne demek? Şu anlama geliyor. Bu işin üçteki değerini soruyor bize. Yani ne olacak? bir bölü altı. Peki P iki ile dört aralığında derse ne yapıyoruz? Eşitlik var. Dikkat ediyorsun. F iki, F üç ve F dördün toplamını soruyor bize. Zaten hepsinin değeri bir bölü altı olduğu için topladığında üç bölü altı çıkıyor. iki ile beş aralığındaki değerler ne olur? F üç ve F dört olacaktır. Bunları da toplarsak, bu arada bu F üç ve F dördü şuradan alıyorum. F üç ve F dördü aldım. E, ne gelecektir buradan? iki bölü altı. Peki büyük F yani dağılım fonksiyonundaki üçü sormuş değil mi bize? Neydi dağılım fonksiyonundaki üç? Altındaki adamların hepsini toplayarak devam ediyoruz. Yani F bir, renk niye değiştirdim bilmiyorum. F iki ve F üç. E, toplarsak ne olacaktır? üç bölü altı. Peki F yediye bakalım. Arkadaşlar F yedi şu demek. yedi ve öncesindeki değerlerin hepsinin toplamı. E zaten burada olasılık tamamlanmış değil mi? Yani buraya kadar geldiysen, zaten altıya kadar geldiysen bu olasılığı bitirmişsin demektir. E yedi ve öncesindeki değerlerin toplamı yine bir olacaktır. Çünkü olasılık tamamlanmış. Peki F'te üç nokta yedi konuşalım. F'te üç nokta yedi dediğimiz şey ne olacaktır? F bir, F iki ve F üç.
üç nokta yedi dediği için dördü almıyoruz. üç nokta yedinin altında kalanlar toplarsak ne yapacaktır? üç nokta altı. Evet. İkinci videomuzda